Bir Brawl Stars videosuyla hepiniz de karşınızdayız. Bugün efsane star hediyesi açıyoruz. Bakın yetmişteyim, efsane star hediyesi açacağım. Şöyle efsane star hediyemiz geldi. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle basıyoruz. Açtım. Ne çıkıyor? Frank'i gerçekten mi? Taş devri Frank mi? Süpersellll! O ne? Koleksiyon rozeti. Uf! yüz koleksiyon rozeti daha toplarsam efsanevi. Abi. Frank Frank'im üç yüz seksen kupa ve bir, iki, üç, dört tane kostümü var ya. Frank'i, normal Frank'i de sayarsak beş. Taş devri Frank oğlum, ben ne yapayım taş devri Frank'i? Hayır, kostüm bir de efsanevi falan da değil. Kostüm bildiğin en destansı falan ya. Hatta bırak destansıyı, belki sıradan sıradan diyorum ya. Bakacağım. Evet. Süper Ender. Vallahi biliyordum Süper Ender olduğunu ya. Ne yapayım oğlum ben? Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve Fengimi de Fengime de şöyle döner tekmeyi alıyorum. Adamları artık sersemletebileceğim ve Feng'le daha güzel oynayacağım. Feng'in bu özelliğini çok istiyordum. Bunu Feng'de çok istiyordum. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.